Oğlum sizin motoru ne yapıyorsunuz?
U F G'ye yeter gibi söyleyeyim görüşürüz.
Erkunt'ta dördüncü kolu değiştiriyoruz. Şöyle direkt cıvatasından kırılıyor. Almayın arkadaşlar.
Dur ben yanlış yaptım ha. Yanlış yaptım.
Bu dört mü oldu?
Dört. Nasipse beşe doğru gideceğiz.
Şu bir defa değişti. Altındaki bir defa değişti. Şu üstteki bir defa değişti.
Yo, iki kere değişti o komple. Sıfırdan.
Bu iki defa mı değişti?
Evet.
Sıfırdan. Bu iki defa değişmiş.
İyi bu.
Şöyle gelirken yoldan bildiğiniz şöyle izi görüyorsunuz. Alet de ağır değil ha. üç yüz kilo var yok. üç yüz kilo anca.
Nasıl?
Bunu servis karşılıyor mu siz mi ödüyorsunuz?
Biz.
Bir de servis de karşılamıyor.
Dördüncü servis karşılar mı?
E video çekip atacaktınız abi, yolda kırılmış.
Vardı zaten video.
E
O zaman değiştirmeyecektik. Kim değiştireceğiz yani motoru?
o kaynağı siz mi yaptınız?
Ne gayna?
Şeyi de atmadın oğlum. Kancasını da atmadın.
Ne gancası Ali abi? Az diye amına koyayım unuttum ya.
Üstteki kancası kaldı. Ben demesem sıkıyorsun.
Bunu bir yağlamam lazım benim. Ne yapayım?
Bu kısmet mi nimet mi?
Bilmiyorum ki ya. Kısmet olması lazım. Kısmet de kısmetli gelmedi ya.
Traktörümüz kısmet. Kısmet, kısmet mi? Bak kısmet dedim ha. Kısmet de diyemedim. Kısmet elli beş E B. Bir yaşını doldurmadı daha. Kaç saatte altı yüz mü?
yedi yüze dayanmıyor.
yedi yüze dayanmış bir sene olmadan. Siz bayağı kullanıyorsunuz.
Daha bir çift de sürmüyor.
Hı?
Çift de sürmüyor. Ufak motor sürüyor çünkü.
Evet, çiftli sürmüyor. Yolda gidiyor geliyor. Çift sürse demek ki kolları altı yedi olacak. Ne oldu Hurşit? <coughs> Okey. Okey mi? Bitti mi?
Aynen.
Nasıl ayarlayacaksın? Şey, gerçi asfaltta düz. Ellerini yağ yaptım. Üstü var mı?
Ne olacak ya?
Traktör yağı olacak. İki ters takmadın değil mi sen?
Ya ters posu, biri düz posu, biri ters posu. Üstteki düz posu, alttaki ters posu.
Ondan dedim.
Öyle
Kaldır azıcık hidro. Gerçi nasıl kaldıracaksın? İndir azıcık. E, tamam oldu. Azıcık indireceğim. Abi ya azıcık gevşeteceksin ya azıcık indireceğim. Kaldırırım. Tamam oldu.
Ananı bir daha alır. Ya.
Ne oldu? Okey işte. Tamam, gollar eşit.
Zorlar, zorlar, zorlar. İyi tamam. Parça. Parça.
Ekinler hurdacıyı satka.
Ne burada ya?
Ne yapacaksın?
Garanti
Garanti karşılayacak mı?
yok, açılmayacak.
E garantini gönderiyorsunuz mu?
Ne bileyim ben ya. Patron öyle işte.
Patron öyle mi istiyor? Karşılamayacağım malını gönderin oğlum. Hurda parasını versinler.
Yani göndermeyeceğim zaten.
Gönder boş ver. Hem gol al sen bin beş yüz iki bin liraya.
Ne iki bin lirası ya? yedi yüz sekiz lira.
yedi yüz sekiz mi? İyi, yine ucuzmuş. Ama işte asfaltı tehlikeli.